Onurlu Öyküler Dizisi. Yazar Gülnar Kandeğer. Seslendiren Zehra Çıtırkı. Roket. Roket ekinlerin arasından çıktı. Gelip Onur'un bacaklarına süründü. Onur'un korkusu sevince dönüştü. Roketçiğim, nerelerdeydin? Dün geldiğimde seni göremedim oğlum, dedi. Ha! Orhan koyunları ve kuzuları önüne katmıştı. Yine meraya gidiyordu. Roket onu görünce kuyruğunu sallayarak koştu. Onur da peşinden gitti. Orhan, ben de seninle gelebilir miyim? Diyerek Orhan'a seslendi. Gelebilirsin elbette, dedi Orhan. Evdekilere haber ver, yoksa merak ederler. Onur koşarak eve gitti. Gittiği hızla da geri döndü. Elinde bir yiyecek çıkını vardı. Orhan'la birlikte tepeye tırmandılar. Roket koyunların ve kuzuların peşinden hiç ayrılmıyordu. Orhan, Onur'un kendisiyle gelmesine sevinmişti. Sana tepenin diğer yamacında bir şey göstereceğim, dedi. Onur merakla arkadaşına baktı. Bir an önce oraya varmak için hızlandı. Yine de Orhan'ın hızına yetişemiyordu. Roket Onur'un tam arkasındaydı. Hatırlıyor musun Orhan? Roketi dayım bize getirdiğinde çok küçüktü. Hatırlıyorum. Fırat dayım onu çok seviyordu. Roketi elleriyle bebek gibi besledi. Dayım gittiğinde yemedi, içmedi. Zavallıcık çok üzülmüştür de ondan, dedi Onur. Bir süre gözleri daldı. Bu sevgi karşılıklıydı, diyerek Orhan'ı onayladı. Fırat dayım nerede? Roket oradaydı. Önceleri kasabanın yolunu bekleyip durdu. Dayımın dönmesini ümit ediyordu. Sonra babam onu köye getirmenin çaresini buldu. Tarladaki korkuluğa Fırat dayımın kıyafetlerini giydirdi. Roket o günden sonra kasabanın yolunu gözlemedi. Şimdi gece korkuluğun yanında yatıyor. Gündüz de benimle geliyor. Sanırım hala Fırat dayıyı özlüyor. Koyunları da benden daha çok seviyor. Onur arkadaşının söylediklerine güldü. Roketten okul arkadaşın gibi bahsediyorsun. Onur, söylediğime gülme sakın. Bazen onun insan olduğuna inanıyorum. Yardım gerektiğinde git anneme haber ver diyorum.
Annem bana getiriyor. Babam bul dediğimde babama ulaşıyor. Kuzulara taktığım isimleri bile ayırt ediyor. Onur, gerçekten mi? Diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Orhan, evet, gerçekten. İki arkadaş konuşa konuşa tepeyi aştılar. Orhan biraz hızlanıp öne geçti. Elindeki sopayı sallayıp koyunlara seslendi. Koyunların uzağa gitmesini engelledi. Roket de Orhan'a yardımcı oldu. Kuzuların önüne geçip geri dönmelerini sağladı. Orhan koyunları ve kuzuları bir araya topladı. Sonra Onur'a sırrını açıkladı. Gel, sana bir şey göstereceğim, dedi. Orhan bir kayanın oyuğuna doğru yürüdü. Onur da onu takip etti. Oyukta bir kırlangıç yuvası vardı. İçinde dört yumurta duruyordu. Onur, burada tavuk mu var diye şaşkınlıkla sordu. Orhan, hayır, dedi. Bunlar kuş yumurtası. Rüzgarla uçup geldi. Yumurtalara zarar gelmemesi bir mucize, değil mi? Roket buldu bunları. Fakat yalnızca kokladı. Köpekler yumurta yer mi? Yer tabii. İyi ki hatırlattın. Karnımızı doyuralım haydi. Beraberce yiyecek çıkınını açtılar. Orhan Roket'i çağırdı. Ona yumurtasından verecekti. Fakat köpek ortalıkta yoktu. Meradaki otla, otların içinde yalnızca koyunlar gözüküyordu. Orhan telaşlandı. Ayağa kalktı, yeşil otların içine koştu. Onur gözleriyle onu takip etti. Orhan az sonra döndü. Otların içinden çıktığında yanında Roket vardı. Önlerinde yeni doğmuş bir kuzuyu meğleyerek geliyordu. Ancak kuzu onların sürüsüne ait değildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.